Evet sevgili dostlar, 2 hafta oldu. 2 hafta önce buradan bir fenomen geldi, geçti.
Evet.
Neredeyse YouTube kanalımızın hemen her gününü işgal etti.
Aynen.
Cinali okula gidiyor, Cinali top oynuyor, <laughs> Cinali yazı yazıyor, Cinali işte ip atlıyor falan.
Yani.
Dolayısıyla Halil'in hikayesini anlattık. Tuhaf bir şekilde tabii ki Halil kendi işinde başarılı bir iş insanı aynı zamanda. Çevresi tarafından yani iştigal ettiği eşraf tarafından da takdir gören bir insan. Ben tuhaf bir şekilde sevgili dostlar, yani bu tür belli bir işi, gücü, kendi hayatı olan insanları genelde kendileri arzu bile etseler bu YouTube kanalında hocam paylaşmayalım diyorum.
Yok.
Neden paylaşmayalım diyorum? Tabii ki takdir eder ve kabul edersiniz ki yani belli bir işte iştigal ediyorsanız, ne bileyim 3-5 kişinin, daha fazla kişinin iaşesine, ekmeğine sebep oluyorsanız, onlara iş veriyorsanız, hasbelkader o insanların yani eve götürecekleri lokmada sizin sağlığınız, sıhhatiniz, itibarınız önemliyse ben bu tür büyük ameliyatlarda paylaşacak bile olsa Halil gibi kardeşlerimiz, iş insanı olsun, siyaset insanı olsun, hocam paylaşmayalım diyorum.
Aynen.
Neden paylaşmayalım? Hocam diyorum yani bunun itibarı var, kredisi var, kredibilitesi var, ticareti var, borcu var, harcı var, o vesaire, yatırımı var.
Aynen.
Ortaklar arasında belli bir projeksiyon, felsefe.
Evet.
O yüzden de paylaşmayalım diyorum. Hatta bazen ameliyat yapıyorum. Çaktırmadan takım elbiseyle giriyorlar hastaneye. Çaktırmadan takım elbiseyle çıkıp gidiyorlar.
Evet, çıkıyorlar.
Hani belli etmeyelim, kol kırılsın, yerin içinde kalsın diyorum.
Yok, öyle bir şey yok.
Ama Halil kardeşim bir şekilde geldi. Geldiği günden itibaren Allah'ım ilham mı oldu, ne oldu?
Hiç.
Geldiği günden itibaren Cinali okula gidiyor. Cinali hastaneye gidiyor. Cinali ameliyat öncesinde konuşuyor.
Ameliyat oldu.
Cinali ameliyat oluyor. Cinali ameliyattan bir saat sonra. Cinali ameliyattan 6 saat sonra.
Evet.
Cinali ameliyattan 2 gün sonra. Cinali taburcu oldu. Cinali bugün de 15. günde buraya geldi. <laughs> Aynen böyle takip ettik. Hakkını helal et. Bir kere sana hani senden ekmek bekleyen ya da senin o iaşesine sebep olduğun kardeşlerim de endişe etmesinler.
Siz helal olsun.
Bu gönül zenginliğiyle bu masada damdan düşenlerde Halil bir şekilde bu kadar devasa bir kitle, biraz önce onu açtım burada. Neredeyse 25 santimlik dev kitle varken burada bu kitleyi ameliyat ettik.
Evet.
Ameliyatta biraz önce konuştuk, teknik olarak çok farklı Enstrümantasyonları farklı böyle bir ilham gelerek yaptık adeta.
Evet.
Hepsi tabii kendi içinde ayrı.
Evet, elinize sağlık hocam.
Sonra da portal veni tutan dev kitle için jump graft dedik. Jump graft atlayan graft. Jump.
Jumping.
Literatürde öyle var. Jump. Atlamak ya.
Evet,
Jumping.
Evet.
jumping.
Atladım oradan. Atlayarak yaptım.
Anladım.
Jump graft koydum. Sonra da YouTube'da onu paylaştık sevgili dostlar. Ve gerçekten de o kahvelerim soğumasın. Bugün de burada hani hiçbir şey olmamış gibi
İçtiğimiz en güzel kahve bu.
Evet, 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 evet.
evet, televizyon programında. Velhasıl böyle bir hikayeyi burada sizinle paylaştık. 2 hafta önce siz de biliyorsunuz ki bizim YouTube kanalından bir fenomen geldi geçti. Adam burada da fenomen oldu.
Aynen.
<laughs> Yine sonunda. Fakat sevgili dostlar, Halil'e ve sevgili eşine hiç söz bırakmadan anlatacağım. Hiç de kesesim yok. Dün akşam burada, perşembeler biliyorsunuz konsey topluyoruz. Dün akşam burada bir konsey vardı. Gene dünyanın her yerinden 40'tan fazla hasta tartıştık. Ama finale doğru Halil'in dosyası masaya geldi. Tabii arkada çok kuvvetli bir ekip çalışıyor. 20'den fazla profesör. Finale doğru Halil'in dosyası masaya geldi. Patoloji hocamız Profesör Arzu Hanım Halil'in raporunu okumaya başlayınca ben konseyi terk ettim. Nereye gittin?
Heyecanlandım.
Heyecanlandım, konseyi terk ettim. Nereye gidiyorsunuz dediler. Telefon edeceğim dedim. Dur dediler. Daha dur. Arzu Hanım dedi ki çok fantastik bir haber verdi. Pankreasın papiller tümörü. Bu kadar büyük kitle göremeyiz dedik. Erkeklerde az görürüz, kızlarda görürüz. Kızların olur daha çok bu falan. Hayır dedi, bu papiller tümör, pek çok test yaptım. Ve ben bunun haberi dakikalar içinde vermem lazım. Dün gece 9.30-10, 9.30 sıralarında sizi aradım.
Aynen. Arada evet, evet. Evde çığlıklar atıldı.
Evet.
Sevinç çığlıkları.
Dedim hadi gelin konuşalım. Sevgili dostlar, neyi anlatmaya çalıştığımı şöyle anlatacağım. Yani gönül dili çok orijinal olmalı. Yani yemin ediyorum yıllardır bir tecrübem var.
Evet.
25 santimlik böyle bir şey görmedim. Ki o ameliyatı defalarca yarım bırakmam, yapamıyoruz demem lazımdı. O damarın patlama hikayelerini falan anlattım sana.
Evet.
Bazen hani tıp, hayat bir kere her şeyden önce 2 kere 2 4 değil sevgili dostlar da. Tıp, hele hele tıp 2 kere 2 hiç 4 değil. Ben ona kesin kanaat getirdim.
Evet. Aynen.
Bazen 3, bazen 5, bazen 3000, bazen 5000, ben bilmiyorum. Ama şartlar ne olursa olsun gene ben şu anda bu röportajı yapıyorum gene. Sizinle paylaşmak için yapıyorum.
Ve şunu Halil'e söyledim. Halil dedim %99 yani kendi güvenmediğim profesyonellerle yola çıkmam ama gene tıp 2 kere 2 4 değil ya, yani bir doğrulama daha yapalım.
Evet.
Ya çok fazla immünolojik çalışmalar yapalım ya da başka bir merkezde bu patolojiyi inceletelim ama ben dedim ki ama bu haberi sen yaşamak zorundasın.
Evet. Evet.
O yüzden de bugün Halil'i buraya davet ettim. Bir Halil kahve içelim paylaşalım dedim. Halil de kırmadı geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Sağ olun hocam.
Sen de hoş geldin.
Sağ olun.
Hoş bulduk hocam.
Sağ olun.
Binlerce sağ olun. Binlerce teşekkür.
Evet, gerçekten sağ olun.
Bütün ekibe binlerce teşekkür.
Biz yeniden doğduk sayenizde. Sağ olun.
Yani hani teşekkür bir yana, bravo bir yana vesaire ama hani şu masada şu kahvenin lezzeti
Evet. Yani
Aha,
tamamen başka bir şey
farklı.
bunun tadı
ama
Şu an hani gönül bağı gibi bir şey oldu hocam.
bambaşka. Bunun tadı bambaşka.
Yani gönül bağı gibi bambaşka bir şey oldu.
Sağ olun hocam.
Yani hayat sizi karşıma çıkarıp sizinle tanışma fırsatı verdi. Beni bu dertten de kurtardınız.
Sağ olun.
Ama aramızda bir gönül bağı oluştuğuna inanıyorum ben. Yani çok sizden enerji alıyorum ben.
ben de öyle tabii.
O yüzden yani çok mutluyum. Ve bu hastalığımı hiç kafama takmıyorum şu an. Hastalığım o ilk defa videosunu gösterdiniz bana. İlk defa gördüm sizin yanınızda. Hiç etkilenmedim.
Bitti gitti.
Yani çıktı, gitti, bitti. Hocam halletti.
Ve 2 haftada geldiğimiz nokta dimdik.
Ve 2 haftada geldiğimiz dimdik ayaktayım. Yani şu an için dikişlerim ne zaman alacağını sordum hocama işte. O da gel sonra bakarım dedi.
Dikiş bulabilirsek eğer.
Dikiş bu. <laughs> Çok güzel. Ve çok mutluyum hocam.
Yani desen ki senaryo yapalım, baştan sona çekelim, bak sonunda da iyi final iyi bitsin desen, patoloji sonu da iyi gelsin desen.
Yok, böyle olmaz.
Hayal gibiydi hocam geldiğimiz nokta, inanılır gibi değil.
Yani. Yani. Çok güzel.
Sevgili dostlar, tabii ki sözlerin yetmediği yerde böyle birbirimize öyle bakıyoruz.
Evet.
Normal koşullarda çenemiz düşük biliyorsunuz.
Evet.
Ama şey değil, iki kelimeyle anlatılacak bir durum değil.
Değil hocam, değil.
Değil yani. Yaşanır. Biz yaşadık, geçirdik.
Allah'tan daha ne isteyelim yani. <laughs> Daha ne isteyelim?
Ama dün akşam telefon ettiğimde dedim ki bir uçak kiralayacaksın, tüm ekibi Miami'ye götüreceksin.
Miami'ye gideceğiz.
Hocam helal olsun dedi.
Hiç.
Onu söyleyeyim yani.
Sıkıntı yok hocam.
Sağ olun hocam.
Fakat tekrar söyleyeceğim. Ameliyattan sonra da söyledim. Hani ustanın İşvereni sevmesi lazım o işi okşayarak yapması için.
Aynen öyle.
Ben burada ustaysam sen de işverensen gibi düşünelim.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da bunu kesinlikle konuşmamız lazım ve ona göre de yani onu o haliyle hissetmesi lazım.
Evet.
Ameliyatın içindeki o jump graft düşüncesi, direkt graft yapabilirsin ya da jump graft, atlayarak graft benim senin ameliyatında senin hayatını kurtaran teknikti diye düşünüyorum.
Mucize.
Mucize oldu.
Mucize hocam.
Evet.
Ve ben bu işe girerken hep mucize olsun, Allah'ım mucize olsun demiştim. Mucizeler üst üste.
Evet.
Aynen öyle hocam.
Sağ olun hocam. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Ama bir geçtiğimiz haftaki bir röportajında da artık senin röportajın bir seri olduğu için Rambo gibi eve gitmek istiyorum demişti.
İyi ki hayatımıza dokundunuz.
Evet.
Birinde karımı seviyorum. <laughs> Bir de
Evet. Şimdi artık yavaş yavaş rutine bağlıyoruz. Herkesi seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Herkesi seviyorum.
Biraz sonra da işe gitmek istiyorum hocam <laughs> demeye başlar.
<laughs> Evet vallahi.
çok güzeldi. Yani her bir videonun sonunda bir repliğim var yani. Birinde eve gitmek istiyorum.
Var var.
Birinde karımı seviyorum.
Seviyorum. Evet. Ünal Hoca'yı da çok seviyorum tabii. O ayrı konu.
Evet, günün sonunda.
Ünal Hoca'yı çok seviyorum.
Evet. Sevgili dostlar, gerçekten 10 yıldan daha fazladır. Belki de 10 binden fazla insanla aynı dille sohbet ettik. Özellikle son 2-3 yıldır bu hikayelerin neredeyse %20-25'ini sizlerle paylaşıyorum. Özellikle hani belli bir iş insanı olan, siyaset insanı olan, belli bir sanat insanı olan insanların hikayesini paylaşmamaya gayret ediyoruz ki çünkü onun bir herkesin mahremiyeti var da o insanlar biraz daha muhafaza altında duruyor.
Yani evet. Evet.
Tabii ki tüm paylaşımlarımızı bir etik kaygılarımız nedeniyle izine istinaden paylaşıyoruz. Ama bazen hani dedim ya, bu grup insanları ben kendileri istese bile paylaşmak istemiyorum. Yani sen şu anda heyecanla paylaşıyorsun ama bunun bugünü var, yarını var.
Evet.
İtibarın yönetilmesi, sağlığın yönetilmesi, çok kredibilitenin yönetilmesi çok kıymetlidir manasında.
Evet.
Onu da düşünmek zorundayız günün sonunda.
Tabii. Tabii. Tabii hocam haklısınız.
Ama ben diyorum ki valla karambole gelmişiz, ilk Halil'in hikayesini paylaşmışız diyorum.
En güzel. Tabii tabii ne kadar güzel.
Yani çok da böyle
Evet hocam, sonuç.
Hiç mutluyuz yani.
mutluluk verici.
Hiç sıkıntı yok.
Mutluyuz şimdi.
Evet.
Süper.
Bitti.
Sevgili dostlar, damdan düşmeyin. Ama düşecek olursanız da Allah size mucizelerle karşılaştırmanın yanında gönül diliyle işbirliği yapacak insanlar karşınıza çıkarsın. Ben sevgiyle kalın diyorum. İyileştirmek iyiliktir diyorum. Ama özellikle eşini bundan sonra iyileştirmek iyiliktir gönüllülerinin baş aktivisti ilan ediyorum.
Evet yapar.
Tamam.
Artık o bir ladies.
Yapar.
Evet,
Süt koparan yapan mı? Yapar karım.
baş aktivisti olarak bundan sonra iyileştirmek iyiliktir gönüllüsü olarak var olacak.
Evet. Evet.
Sizlere de iyileştirmek iyiliktir gönüllüsü olarak her zaman oradan bize destek verdiğinizi biliyorum. Hepinize gelmiş, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.